Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir koyuyor. Anasını al ya. Anasını al ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olursun sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? her şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacahit. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedi ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal -ap sorular sorunca ben çıldırıyorum. Bayis mi yaptın sen? Ha bayis yaptım. Bayis yaptım. Yani kaç şuradan. Ne çekiyorsun sen ya? İzzet kendine gel ya. İzletin az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika hadi abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalın. Ah, ah, ah. Hadi. Tanrını televizyon gibi ama onun televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz hadi hadi geçiyoruz 1 1 1 1 1 5 futbolcumuz da ceza alan içerisinde. Gol gol olur. Çizgi işaretini verdi. Chalarov Analist gene gitti ya bak. Seda! Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses ver be. Lanetin çöktü bir televizyon bozuldu ya, lanetin çöktü. Kudube kare. Biliyor. Aman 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 aman. Geldi, fiyat, geldi geldi fiyat, geldi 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 geldi. Ananı bir s***, ana bir s***im, ana Hoca var yok mu? Senin onunla aldığımız s***i gitti? Adamın kumandası Seda. Son anda Hakan Bantay ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Bodriş bir çalım daha. Topu Hadi, hadi! Allah belanızı versin! Ha? Ha? Oyun mu lan benimle? Ha? Lan! Lan belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu da ne ya. Ayak koyan Gökhan Gönül. Mantukic. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen de dökün. Anan avradın. Sen de dökün. Sen de dökün. Sen de dökün. Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi. Hadi. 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 Geldi. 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 Gönlünün geldi. Doğru doğru. Geldi. Dürüyorum. Geldi. Dürüyorum. Geldi. O Non c***o in me, animale. Sen ya. Şampiyon olduk. Şampiyon. Ne şampiyonu? Gel gel bak. Deli misin sen? Bak gel. Şampiyon olduk bak. bak. kendinde misin ya? Şampiyon olduk <laughs> ya. Ha Facebook'a girmeyi Al canım. Manyak mısın ya Facebook'a girer. Facebook'a girersin.